Oradan bir tane şeyli var mı?
Arapça gümüş demek.
Yapın da.
Fatih. Yani şu parlaklık, şu şişeye, rafta ben bir Türk vatandaşıyım. Arkadaşlar. Fatih. Fatih. Biliyorsunuz Gümüşsu fabrikamız 2010 yılında kapanmıştı. Yaklaşık 8 yıldır kapalı durumdayken Gümüşhane Belediyesi olarak bizler %100'ünü alarak ve iştirakı olan belediyemizin şirketi tarafından işletilmeye başlandı. Gümüşhane ilimizin Akyüzü, Gümüşsu fabrikamızda kızılcık, böğürtlen, kuşburnu, alıç, nar suyu, buna benzer yabani meyvelerimizi bu fabrikamızda üretiyoruz. 2019 yılında yaklaşık 300 bin TL ciromuz varken 2020 yılında 750 bin TL'ye ulaştık. Yine 2021 yılında 1 milyon 650 bin TL'ye ulaştık. Bu arada fabrikamızı yeniledik. Yenileme çalışmalarından sonra yeni ürünlerimiz, yeni etiketlerimizle beraber başta Fransa olmak üzere, daha sonra Amerika, bugün de belki fabrikamızın en büyük sevkiyatına ulaştığımız gün Avustralya'ya şu anda ürünlerimizi şu anda sevkiyatını yapıyoruz. Hedefimiz 2022 yılında 15 milyon TL ciroya ulaşmak. Biz bunun yanında komşumuz Trabzon ilinde tüm lokal marketlerde de yer almaya başladık. Orada da raflardayız. Mart ayında Ramazan ayı bereketiyle inşallah en yüksek sirkülasyona hedefliyoruz. Bunun için de ekiplerimiz gece gündüz demeden fabrikada çalışıyor ve bizlerde de tabii büyük bir heyecan var. Gümüşhane ilinde üreterek kazandığımızın bugün ispatını göstermiş olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah 2022 yılı 15 milyon hedefimize ulaşacağız. Fabrikamız yeniledik. O yenileme aşamasında yaklaşık 1 milyon civarında, 1 milyon dolar civarında para harcadık. İnşallah konsantre hattında bununla beraber tamamlayacağız. Şu anda yeni ürünlerimizde, yeni etiketlerimizde inşallah lokasyonumuz biraz değiştiriyoruz Gümüşsu olarak. Yurt dışında, Amerika'da, Fransa'da ve Avustralya'da Sim markasıyla. Biliyorsunuz Sim Arapçada gümüş demek. Bu da bizim diğer markamızdı. Ama Gümüşsu logomuz yine üst kapaklarında var. İnşallah raflarda farklı bir etiketle göreceksiniz ürünlerimizi. Ürün çeşitlerimizin farklılığını göreceksiniz. İnşallah bu bizim ilimizin parlayan yıldızı olacak. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Tamam, gel. Altılı bir litre.